Birlikte yanımda Gülsüm de var arkadaşlar.
Ben de varım arkadaşlar. Selam.
Arkadaşlar beraber bir adamları çıldırtmaya başlayacağız arkadaşlar.
Evet, şu anda Arda 55 karakterim var.
He.
Tek hesaplaşma mı oynuyorsun?
1200 500 bir karakterim olacak.
Ya onu demedim. Tek hesaplaşmada mı oynuyorsun?
Kör oynadım ya. Oynuyorum.
Hmm.
Oyun
Sen hep bok karakterleri seçiyorsun.
Niye? Bir adamları kanser ediyor. Ben Elif'e çok kanser ediyorum bu karakterle.
<laughs> Bile. <laughs> Güldüğün de başa gitmesin Arda ya. Sen niye kaçıyorsun?
Deadpool. O yüzden. Bazdan kaçıyorum tabii ki. Baz öldü kardeş.
Niye? Bak seni yiyecek mi Arda?
Baz beni yemeyecek. İçimden geçecek. Aa! 45 can kaldı ya.
<laughs> Arda gerçekten 10. mu oldu? Hesaplaşmanın yarışına kalmış.
Arkadaşlar Max seçtim.
Max. Görüyorlar zaten.
Max seçtim arkadaşlar.
Ya niye kalktın?
<laughs> Sus lan sus. Rezil olacağız.
Arkadaşlar Arda'nın kuzeni maalesef küfür etmiş.
Daha ne yapacak? Takla mı atacak?
Annesine at o videoyu. Dövsün onu. Bağırma bağırma.
Ama bağırmak istiyorum. İçimden geliyor.
Ama video atacaksın, tamam mı? Sonra silme. Arkadaşlar ben de bir kere video çekilmiştik. Onu siz görmeden yani sildi. Ya daha göndermeden sildi.
<laughs>
Pislik. Arada göremiyorum. Dik tut.
Artık.
Ne anladı? Yurda gel.
Ne anladın? Ne anladın? Ne anladın?
<laughs> Burnuma geliyordu.
Bak bak.
Salak mısın ya?
Yanıyorum aşkınla. Ne anladın? Ne olacak? Ne anladın?
14 takipçi mi var Arda? Oo! Arda. Bu arada ölürsen bütün canların ona gider. O karakter gider.
Ne yapayım? Yani şey Mortis'i de öldürürüm yani.
Mortis mi var?
Gel lan buraya Rahman. Rahman mı? Rahman
Şey, Max ne yapıyor? Enerji içeceği mi atıyor? Salak orada bekliyor. Bak ölmesini istiyor. <laughs> İstiyorum ayrımı Making girl.
Zaten ölecekti ki.
Daha ki duruyor.
Reddet.
Elif olsaydı kabul ederdin.
O benim arkadaşım tabii ki.
Arkadaşın değil. Kuzen kuzen.
Arkadaşım.
Arda o senin dayının kızı değil mi?
Arkadaşım oluyor.
Senin anneannen Elif'in babaannesi oluyor.
Ne yapayım?
İşte kuzen.
Ya kuzense ben ne yapayım?
<laughs> Sen benim nesin?
Şimdi ben senin adını bellemedim mi Bayram?
Ben senin arkadaşın mıyım Arda?
Arkadaşımsın.
Sus lan. Murat.
O da arkadaşım.
Ramazan.
O da arkadaşım.
Ahmet. Umut.
Sınıf arkadaşım.
Sınıf.
Evet.
Biz ne arkadaşı?
Ya o benim yardımcım olacaktı. Aa.
Ah, ah, bayır o.
Ben öldürürüm ki.
Ne arıyorsun lan? Durduk yere nasıl yenildin Arda?
Zehirlendim.
O nasıl bakış?
Adamların bakmasına ben bile mi izin yok?
Ya Arda şunu bassana.
Bugün de bu kadar da arkadaşlar, şaka lan şaka.
Şaka lan şaka.
Gül diye.
Arkadaşlar sizi seviyorum. Daha çok kanalımıza abone olun ki daha güzel videolar gelsin değil mi Arda?
Yes. Yes sir. Vur lan buna.
Arda'nın gerçek yüzüyle videosu da gelecek. YouTube videosu.
Gel lan buraya. Bir daha çekemedim ki, hiç rekorder yok. Sildim.
Niye?
İşte. Zaten bir tane çektim, ona gidip baksınlar.
Diyardan diyara. Overdan na.
Ya Byron'u nasıl edeyim? Her yerde Byron var.
Gözlerimi kapadım sevgiye.
Hı.
Bağırım. Elif mi? Ben Elif miyim arkadaşlar? Gülsüm'üm ben.
Yok Faruk'sun.
Arda baban nerede?
Sanayide.
Ha. Baba yarın köye gidecekmiş.
Ben yapayım?
Özlemeyeceğim mi?
Gitmeyeceğim.
Özlemeyeceğim babamı.
Özleyeceğim.
This you marking girl. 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 Sen hiç köye gittin mi?
Değil mi?
Arkadaşlar biz Niğdeliyiz bu arada. Yıkıcık.
Yakacak.
Elif de oralı biliyor musun? Elif de oralı.
Ne yapayım?
Sen Erenköylü müsün Arda?
Arkadaşlar benim bir kere
Sen 4G'yi biliyor muydun?
Bilmiyordum ya.
Ha, 3. sınıftayken biliyor muydun? 4G'yi.
Biliyordum.
Orada benim arkadaşım vardı şimdi sınıf arkadaşım.
He.
İşte benim sınıftakilerin çoğu İbrahim Doğan nereden gelmiş? Lan İsa varmış orada, Devran varmış.
Ben ne yapayım?
Git camdan atla. Ne yapayım dedim. Camdan atla dedim.
İçimden gelmedi. Atlamak.
Yanıyorum. Arada burada 7 dakika olmuş.
Ne yapayım böyle bu şeyden sonra.
Arkadaşlar sabaha kadar video çekeceğiz.
Ne var ya? Biz 10 dakikalık videolar çekiyoruz. Gel lan buraya. Senin gibi shorts mu çekelim böyle?
<laughs> Ne yaptın?
Ben öldüm ya.
Ne bağırdın?
Ne var alsam mı? Görüşürüz arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.